Bu haftaki videom bağımlılık üzerine. Bağımlılığı şöyle tanıyabiliriz. Bağımlılık bir kişinin bir eylemi kendisine ruhsal, bedensel sağlığına ve sosyal yaşamına zarar vermesine rağmen yinelemeye yönelik önüne geçilmez bir istek duyması ve yinelemesi halidir. Çok iyi bildiğimiz bağımlılıklar arasında sigara ve alkolü sayabiliriz. Madde bağımlılıkları arkadan gelir. Daha az bilinen bağımlılıklar arasında e, egzersiz bağımlılığı var, e, seks bağımlılığı, alışveriş bağımlılığı, iş bağımlılığı, aşk, ilişki ve kumar bağımlılıklarını sayabiliriz. Son dönemde yeni gelişen e, birçok aileyi olumsuz yönde etkileyen bir bağımlılık daha var. O da bilgisayar ve internet bağımlılığı. irem bray nokta com adresine giderek bu ve buna benzer konularla ilgili daha çok kaynağa ulaşabilirsiniz.